Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Bugünkü yayınımızda Bitcoin yetmiş bine doğru gidecek mi yoksa altmış beş binlerden altmış iki bine geri mi düşecek? Hem bunu konuşacağız. Bununla birlikte C Z'nin çıkışı piyasayı nasıl etkileyecek? Hangi coinleri etkileyecek? Bunlardan bahsedeceğiz sevgili dostlar. Ve bununla beraber CoinTR'de başlayan bir Launchpool var. Size bundan bahsedeceğim. BYİNAN kanalına hoş geldiniz. Bugünkü konularımız bildiğiniz gibi C Z, Bitcoin ve CoinTR'deki W I F Coin'inin Launchpool'u. Öncelikle arkadaşlar Launchpool'dan başlamak istiyorum CoinTR'de. Referans linki aşağıda. Son iki gün kaldı arkadaşlar. Bu iki gün içerisinde CoinTR'ye kayıt olup Launchpool'a katıldığınızda Launchpool'un sonunda bir W I F Coin alacaksınız. Tabi burada detayları var. Detaylarını okuyun lütfen. Okuduğunuzda yani yüz dolara şu kadar, bin dolara bu kadar gibi bir Launchpool hediyesi alacaksınız ve alacağınız hediye W I F Coin olacak. W I F Coin bir meme coin arkadaşlar. Bu coin'i üzerine sonra takviye ederek belli bir kar elde edebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü Launchpool'lar, özellikle Türk borsasının Launchpool'ları evet biraz karlı olabiliyor. Avrupa'dakiler yani global borsadaki Launchpool'lar tehlikelidir arkadaşlar. Neden tehlikelidir? Çünkü borsa kendisi on kat yukarıdan, yirmi kat yukarıdan çıkıyor. Ama Türk borsaları haliyle Avrupa'da global borsada listelenmiş bir coin'i Launchpool yaptıkları için tabii o kadar böyle manipüleye mümkün olmuyor. Bundan dolayı da sevgili dostlar aşağıda referans linki var. Bu referans linkinden CoinTR'ye kayıt olup bu Launchpool'a katılabilirsiniz. Launchpool'un süresi son iki gün. Gelelim öncelikle C Z'ye. C Z biliyorsunuz ki bilmeyenler de vardır. Binance'ın eski C E O'su arkadaşlar. Ve Amerika'da yaptığı manipülasyon ve belli sebeplerden dolayı cezaevine girdi. İçeri girdi, belli bir süre yattı. Yattığı süre ne tuhaftır ki ayı sezonundaydı, çıktı. Çıkışı da boğa sezonuna denk geldi. C Z önemli bir isim arkadaşlar. Neden önemli bir isim? B N B ve B N B ağındaki tüm coinleri pumplatan, pumplamayı seven bir tweetiyle B N B'yi ya da B N B ağındaki özellikle bazı meme coinleri yukarı patlatan bir kişi. Bu şekilde bahsedeceğim. Ve C Z'nin çıkışı üzerine şu an Amerika seçimleri yaklaşıyor. Bunlar da geçtikten sonra hani herkes diyor şu an tüm YouTuber'ların konuştuğu bir şey var. Büyük bir boğa gelecek, büyük bir boğa gelecek, yok şöyle olacak, böyle olacak. Evet gelecek arkadaşlar. Ama bu boğa her coin'e gelmeyecek. Bu boğa sezonu belli coin'lere gelecek. Yani elinde gidip de çok abidik gubidik bir coin'i tutan kişi için Boğa sezonu gelmeyecek arkadaşlar. O kişi ayı sezonuna hala devam edecek. İşte C Z'nin çıkışı bu yüzden önemli. Piyasayı okumak, takip etmek bu yüzden önemli. Buna size bir örnek vereyim sevgili dostlar. Perşembe günü biz G L M coin'ini satış yaptık. Ve üç gün önce almıştık. üç gün önce aldığımız coin'i üç gün sonrasında satış yapabiliyorsak evet bizler boğa sezonundayız demektir. Elinde çok dandik, çok saçma sapan scam dediğimiz, hani scam'ı üç kişi anlar, iki kişi anlamaz. Ben bu yüzden özellikle konuşmalarımda Türkçeleştirerek konuşmaya özen gösteriyorum. Elinde sahte coin'i tutan kişiler için boğa hiçbir zaman gelmeyecek. Ve belki şunu düşünüyor olabilirsiniz. Benim kullandığım borsada sahte coin yok. Hayır, var arkadaşlar. Sahte coin demek sadece dandik bir borsada listelenen sahte coin. Bu algıya kapılmayın. Çünkü borsalara coin listelemek dediğiniz şey şöyledir arkadaşlar. elli bin dolar, yüz bin dolar para verirsiniz o borsaya. Üzerine elinizdeki coin'den de üç beş milyon adet verirsiniz, listelersiniz. İşte buna listeleme denir. Ve borsada sizden aldığı elli yüz bin dolar artı işte birkaç milyon coin'in karşılığında coin'inizi listeler. Der ki şu gün şu tarihte listeleyeceğim. O gün o tarihte sizden aldığı bir milyon diyelim ki adet coin'i en yüksek fiyattan sataraktan aşağıya düşürür. Burada kaybeden sadece yatırımcı olur. Bu yüzden de e, dikkatli olmanız lazım. Sahte coin'lere özellikle uzak durun. Hani şu an piyasada bir hava var. Herkesin konuştuğu, hele o Twitter, Twitter yani X'ten bahsediyorum. Önüne gelen yok işte şöyle boğa gelecek, böyle boğa gelecek. Evet arkadaşlar, boğa gelecek. iki bin yirmiye baktığınızda bakın size yaşanmış çok güzel bir örneğini bahsedeyim. iki bin yirmide tüm coinler deli gibi patlarken vardı bir tane coin Go diye. Coin yerinde sayıyordu. Sonra Bitcoin patladı gitti iki bin yirmide, iki bin yirmi birde altcoin'ler on kat, yirmi kat, yirmi beş kat hak getire, Go coin geri düşüyordu. Yani her taraf diğer coin'ler yükselirken bu coin geri düşüyordu. Ne oldu? Go coin yatırımcıları hala ayı sezonundaydı. Bitcoin ve doğru altcoin'leri yaşayanlar boğayı yaşarken siz ayı sezonunu yaşayabilirsiniz. Buna çok önem gösterin arkadaşlar. Biz Perşembe günü G L M'yi sattık. Pazartesi günü WhatsApp Gold Trade kanalımızda, ki biliyorsunuz Telegram'ımız yok bizim. WhatsApp kanalımızda arkadaşlar yeni bir coin alacağız. Bu yüzden hani her zaman diyorum ya, doğru coinlere yatırım yapın. Saçma sapan coinlere yatırım yapmayın.
Bir dönem yine böyle sizlere yardımcı olmak için analiz hizmeti başlatmıştık. Ve o analiz hizmetinde öyle coinler gördüm ki şaşırır kalırsınız. Hani belki şu an şunu diyor olabilirsiniz. Neden böyle konuşuyor? İşte bu yüzden böyle konuşuyorum. Bitcoin'e gelince arkadaşlar, şu an siz bu videoyu pazar günü izliyorsunuz. Ben hep bir gün sonrasını tahmin ederek konuşmak zorundayım. Burada o yüzden fiyatlarda farklılıklar olabilir. Şu an cumartesi günü Bitcoin'in fiyatı altmış beş bin altı yüzlerde arkadaşlar. Yani ben bu videoyu tam çektiğim saatte. Ama buralarda bir silkeleme gelmesi lazım. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü bir haftadır longçulara para kazandırdılar. Özellikle son dört gündür, beş gündür. Ve bu kazandırdıkları paraları geri almaları gerekiyor. Çünkü kripto böyle bir şey işte. Özellikle burada marjin tarafından bahsediyorum. Yani marjinde long yapanlar üç gündür, dört gündür para kazanıyorsa bunu artık pazar günü olabilir, pazartesi akşam salıya bağlayan gece olabilir, bir savaş senaryosuyla olabilir. Geri alırlar arkadaşlar. Peki biz spotçular için bu ne önem arz ediyor? Elinizde şu an nakit var ise kafanıza göre coin almayın. Hatta böyle söylemek istiyorum. Şu an borsa hesabınızda belli bir bütçeniz mi var? Kafanıza göre coin almayın arkadaşlar. Çünkü sonrasında şu oluyor, coin alınıyor, coin içeri gidiyor. E ondan sonra o coin'den kurtulmak için yıllarca bekleyeceksiniz. Yıllarca beklerken boğa gelip geç, geçmiş olacak ve siz tam o coin'den paramı kurtardım, yeni coin alacağım derken piyasa ayı sezonuna dönmüş olacak. Bu yüzden diyorum kafanıza göre coin almayın diye. Yoksa istediğinizi alın, istediğinizi satın. Günün konuları tam bu şekilde sevgili dostlar. Bu yüzden de piyasanın silkelemeye yaklaştığı bir dönemdeyiz. Bu silkelemeden sonra güzel pump gelecek. Özellikle Ekim ayının böyle onu gibi, sekizi gibi, yani bu girdiğimiz haftanın önümüzdeki hafta sonuna doğru hatta bahsedelim. Orada küçük hareketler gelecek. Bu hareketler için pazartesi, salı, çarşamba piyasa kendini gösterecek. Burada cesaretli olanlar için çok büyük kazançlar var. Bakın hatta biz şu an bir hizmet başlattık. Bir meme coin var elimizde. Bu meme coin şu an Binance'da değil, başka borsada. Ve belki üç ay, belki beş ay sonrasında. Yani bu kısa bir sürede Binance'da listelenecek bu coin. Hani az çok hepiniz görmüşsünüzdür Binance'da listelenen coinleri. Daha listelenme aşamasında on kat, yirmi kat gider. Bizim bu elimizdeki coin tam bu şekilde arkadaşlar. yirmi kat ve üzeri bekliyoruz. Ve bunun cüzi bir ücret karşılığında da mail atarak bu coin'e ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. İyi haftalar diliyorum. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.